Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Biraz ara vermiştik ve tekrar arkadaşlar yayınların yeni çıkan soru bankaları denemeleriyle tekrar birlikteyiz. Bu süreçte arkadaşlar neler çıktı? Nartes yayınlarının 8. sınıf LGS'ye yönelik iki çeşit denemesi. Bir tanesi bir seri olarak çıkmıştı. Koyu kapaklı bir deneme serisi. Bir de Power Up serisinin ilk denemesi matematik denemesi çıktı arkadaşlar. Nartes Power Up Matematik denemesi 8. sınıf LGS'ye yönelik yeni çıkan denemelerden iki seri. Aynı zamanda MUBA Yayınları Mutlak Başarı denemelerini yeniledi, güncelledi. Yeni güncel denemeler, bu gördüğünüz denemeler. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve arkadaşlar Tudem Yayınları Kod 32 tekrar testlerini, soru bankası da diyebiliriz bunlara veya tekrar testi de diyebiliriz. Kitaplarını çıkarmış oldu. Bunlardan biraz bahsetmiş olalım. Yeni çıkan güncel kitaplar ve yine arkadaşlar yayınların yeni çıkan, çıkacak olan denemelerini ikinci dönem ile birlikte soru bankası, deneme ne çıkarsa mutlaka sizlere duyurmuş olacağız. İçeriklerini inceleyeceğiz. Hem velilerimiz hem LGS'ye hazırlanan özellikle 8'lere yönelik LGS'ci arkadaşlarımız yeni çıkan yayınları, kitapları mutlaka kanalımızı takip ederek görmüş olacaklar. Şimdi arkadaşlar Tudem Kod 32 kitaplarından bahsedelim. Normalde 32 haftalık bu kitaplar başka yayınlar, mesela Günay Yayınları 32 haftalık denemeler çıkarmıştı ve Startfen'in yine 32 haftalık denemeleri vardı. Peki bu Tudem Yayınları'nın bu kod 32'lere denemede diyebilir miyiz? Yani tam bir deneme formatında değil ama bir tekrar testi veya soru bankası niteliğinde bir seri içerisinde alıştırma testi, yani her haftanın başında bir adet alıştırma, sonra kolay seviye klasik test, orta düzey hibrit test ve yeni nesil testlerden oluşuyor. Ve içerisinde arkadaşlar bir adet de QR kod, konu özeti hediye, yani arkasındaki kare kodu okuttuğunuzda aynı zamanda konu özetini de burada görebilir, izleyebilirsiniz. 32 haftada tüm LGS konularının tamamını bitirebileceğiniz, artı her dönem yani ara tatil başında da bir haftalık bir tekrar testi, yani artı ilave 4 haftalıkta tekrar testi mevcut. Video çözümlü aşamalı bir tekrar testi veya soru bankası da diyebiliriz. İsterseniz bunu deneme gibi de değerlendirebilirsiniz. Ama tabii Günay Yayınları'nın 32 haftalık denemeleri gibi tam o formatta değil. Ve her bir test arkadaşlar tırtıklı kenarlardan koparabilirsiniz.
Her haftayının fasikülünü ayrı kopararak çözülebilir mi? Hayır. Onu kitapçık gibi düşünebiliriz. Yani tek kitapçık gibi ama her sayfanın kenarında tırtıklı alanlar var. Buradan kopararak da her testi ayrı ayrı çözebilirsiniz. Kod 32 Tudem Yayınları'nın yeni çıkan güncel kitapları arkadaşlar. Ve MUBA Yayınları Mutlak Başarı denemeleri yenilendi, güncellendi dedik. Daha önce hatırlarsanız MUBA Mutlak Başarı denemeleri tek renk, fen bilimleri yeşil, Türkçe kırmızı, matematik mavi tonda mutlak başarı denemeleri vardı. Ama onlar yaklaşık 2 yıldır yenilenmemişti, güncellenmemişti ve MUBA Yayınları Mutlak Başarı serisini hedef denemeler şeklinde 12'li hedef deneme şeklinde yeniledi, güncelledi. Güncel kapağı da bu. Ve aynı zamanda arkadaşlar NAR testinde 2 tane LGS yönelik yeni deneme serisi çıktı. Sonraki videolarımızda bunların içeriklerini, soruları yakından göreceğiz. Aynı zamanda çekilişlerimiz olacak. Bir öğrenci arkadaşımıza veya birden çok öğrenci arkadaşımıza, arkadaşlarımıza hediye kitaplar göndereceğiz. Onlara faydalı olacak soru bankası niteliğinde veya soru bankası olur, deneme olur. Setler göndereceğiz. Daha önce pek çok kez çekilişler yapmıştık ve hediye olarak çok çok kitap göndermiştik. Yine kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri de açarak yeni çıkacak olan kitapları kaçırmamış olurlar diyoruz arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.